Budama zamanı gelmiş. Komşular da budamasını yapmış. Budaması bu şekilde. Biz de bugün budamaya gidiyoruz. Biz komşu daha yapmamış. Daha bekliyoruz. Bugün 29 Aralık 2024. Budamacılar bu şekilde bu sene budamış ama sanki fazla aşırı budama yapılmış gibi geliyor bana. Öz tarafta bizim bir arkadaşımız. O daha budamaya geçmemiş. Geçen seneden beri sürüm de yapmamış. Bu da babamın komşusu. Zannedersem o da alan topluyor. Bazı yerleri bitirmiş ama budamaya geçmemiş. Kendi arabası orada duruyor. Yollarımız biraz bozuk ama ne yapalım? İdare ediyoruz. Şurası da benim arkadaşım Can Ciğerim. O da aşırı fazla budamış. Kendisi budamış. Elektrikli tele geldik. Çünkü burada domuz olduğu için zarar veriyor. Şöyle yapalım. Geçen gün rüzgardan dolayı yerdeki dalı görüyorsunuz. Kırmış rüzgar. Bayağı da kalın yani. Ama iyi olmuş, tek dal çevrilmiş yani, güzel olmuş. En güzeli tek dal.